Evet değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hoş geldiniz Yıldız'ın Tatlı Tuzlu Tarifleri YouTube kanalıma ve mutfağıma. Bugün sıkma yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi unum var burada, 1,5 kiloya yakın. Hemen şöyle yoğurmaya başlayalım dilerseniz. Burada gördüğünüz gibi bir çay bardağı yoğurdum var. Hemen onu böyle ilave ediyorum. Burada da bir su bardağı sütüm var. Onu da hemen şöyle ilave edeyim. Burada da dolu dolu gördüğünüz gibi tuzum var. Hemen onu da ilave ediyorum. Şöyle suyumu eklemeden önce karıştırmak istiyorum yoğurdum ve sütümün dağılması için. Yani maya katmadan da o kadar yumuşak bir hamur oluyor ki arkadaşlar. Ben sürekli yapıyorum. Şöyle suyumun hepsini kullanıyorum. Başka da su kullanmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğururken siz de abone olup bildirimlerinizi açarsanız böylelikle de bana destek vermiş olursunuz. Ben de çok mutlu olurum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Çok sert bir hamur olmayacak. Birazcık yumuşak olsun ki güzel olsun sıkmamız. Sert olduğu zaman inanın ki hamuru da sert oluyor. Güzel olmuyor. Birazcık böyle yumuşak olmalı hamur. Şöyle ağzını kapatayım, kenara alayım, hamurumuz dinlensin. Biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 6 tane küçük küçük soğanım var. Kabuklarını soydum. Hemen şöyle doğramaya başlayayım. Şöyle ince ince olsun ki kalın kalın olunca güzel olmuyor çünkü sıkmanın içinde. Bilmiyorum, belki de ben sevmediğim içindir arkadaşlar. Siz nasıl seviyorsanız öyle doğrayabilirsiniz. Evet, soğanlarımı doğradım. Hemen gördüğünüz gibi böyle yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum soğanlarımın üstüne. Hemen ocağıma alıp soğanlarımı kavurmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar soğanları incecik doğradım. Gerçekten de soğanları küçük küçük olunca daha güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Yağını az kullandım arkadaşlar. Çünkü sıkmalarımızı pişirdiğimizde arasına margarin süreceğim. Ondan dolayı az kullandım yağını, bilginize.
Evet, soğanlarım kavruldu. Hemen böyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Böyle bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Şöyle karıştıralım güzelce. Altını kapatalım arkadaşlar artık. Evet, burada böyle peynirim var. Hemen kavurduğum soğanlarımı peynirimin üstüne ilave edeceğim. Maydanoz şu an evimde yoktu arkadaşlar. Eşim dışarıda, gelirken getirecek. Sonradan ilave edeceğim bilginize. Şu an olmadığı için evde katamadım. Ama videoda görürsünüz zaten. Sonradan ilave edeceğim arkadaşlar. Hemen böyle soğanlarımı katıyorum. Şöyle kaşıkla karıştıralım. Çünkü sıcak olduğu için elimiz yanar. Sonra elimle karıştıracağım arkadaşlar. Hamurumuz da dinlendi arkadaşlar. Hemen açma işlemine başlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bezeler haline getirelim hepsini. Gördüğünüz gibi böyle cevizden biraz büyük bezeler haline getireceğiz hepsini bu şekilde. Ondan sonra açmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumun hepsini bezeler haline getirdim. Hemen açma işlemine başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, açtığım hamurumu hemen tavama atıp pişirmek istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar güzel pişiyor, yumuşacık. Hemen tavamızdan alalım. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha önce de söyledim. Böyle margarinimi sürüyorum içine. Sonra yapmış olduğum peynirli iç harcımı da katıyorum içine. Evet arkadaşlar, hepsini bu şekilde yapacağız hamurlarımızın. Gerçekten de çok güzel oluyor. Zaten tamamını bitirdiğimde de yine sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini size gösterdiğim şekilde pişirdim. Birazını börek yaptım, birazını sıkma yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum.